Evet gençler, statik yönlendirmenin 3. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde network sayımızı arttırdık ve paketlerin gidip geleceği yolu belirleyeceğiz. Daha önce yapmış olduğumuz uygulamanın üzerinden devam ediyoruz. Şimdi yeni olarak sadece sağdaki router 2'mize yeni bir network ekliyoruz. 190.168.7 network'ünü buraya ekliyoruz. Hemen yapalım. Uygulamamıza geçelim. FSTN 01'e bağladık. Şöyle kablonun üzerine gittiğimiz zaman bakalım. FSTN 01'e bağlıyoruz. 192, 168, 7.1 diyoruz.
Sana zor olmayacaksa senden bir şey isteyeceğim.
Evet. Interface'imizi açtık. Işığımız yeşile döndü. Bu network'teki bilgisayarlarımızın da IP'lerini veriyoruz.
Görmeyeceğim, aramayacağım, sormayacağım.
Bu konuları hızlı geçiyoruz. Çünkü daha önceki derslerden biliyoruz. Gateway'imizi ayarlıyoruz. Gateway'in ne olduğunu biliyoruz.
Buradayım diye Leyla'ya haber saldıysa sen bir sorsan mı acaba?
Evet, bu bilgisayarımızın konfigürasyonunu tamamladık. Şimdi 7 network'ünden buradaki bir network'üne giden paketlerimiz üst yoldan gitsin. Yani 6.0'dan gitsin. Geri dönüşte şuradan dönsün. Yani şuradaki bilgisayar router'ımıza 7 network'ünü tanımlarken çıkış olarak 3 network'ü üzerinden gitmesini söyleyeceğiz. Buradaki router'ımıza da 7 network'ünü tanımlarken 5 network'ü üzerinden gitmesini söyleyeceğiz. Bu bir router'ımızda daha öncesinden bir network'üne gidişler hangi yoldanmış önce ona bakalım. Yani paketimizin bu şekilde gitmesini ve geri dönüşte de buradan gelmesini istediğimiz için önce bu router'ımızdan bir network'üne paketler nereden gidiyor ona bakalım. Geliyoruz, statik yönlendirme tablosuna bakıyoruz. Bir network'ümüze 5.1 üzerinden gidiyor. 5.1 burası olduğu için paketimiz buradan gidecek. Ama biz buradan gitmesini istiyoruz. Onun için şunu sileceğiz. Yani bir network'üne giden bu yolu buradan siliyoruz. Bunun için bakın altta CL olarak komutunu gösteriyor. IP route komutumuzun başına no yazmamız yeterlidir. Bunu sürekli derste de tekrar ediyoruz. Herhangi bir şey yapması için vermiş olduğumuz komutun başına no yazarsak onu yapma anlamına geldiğini söylemiştik. Şimdi komutumuzu yazacağız. Ama altı network'ümüz burada.
Şuradaki IP adresimiz ne ona bakalım. 6 network'ünde 6.2 üzerinden gideceğiz. Evet. Bu router'da geliyoruz. Sağdaki router'da geliyoruz. 192, 168, 1.0 network'ü 255, 255 maskemizi ayarladık. 6.2 üzerinden, yani şunun üzerinden gitmesini istiyoruz. Evet, paketimizin gidişini ayarladık. Ama bu iki router'da 7 network'ü tanımlı değil. Onun için önce şu router'da 7 network'ünü tanımlayacağız. 5'ten 5 network'ünde bakalım 5.2 üzerinden gidiyormuş. O zaman şu router'a geliyoruz. Statik yönlendirmeye geldik. 192, 168, 7.0 network'üne 24 bitte maskelenmiş olan 5.2 üzerinden git diyoruz. Evet. Bu bilgisayara göndermiş olduğumuz zaman paket bu üzerinden gidecek. Deneyebiliriz isterseniz ama burada zaten tanımlı olduğu için buraya paket buradan gelip buradan geri gidecek. Hemen bir deneme yapalım. Nereden gidip geldiğini görmek için simülasyon moduna geçiyoruz. Edit Filters dedik. DHCP de kapansın. Bizim için gerekli olmayan bütün paket türlerini filtreden kaldırıyoruz. Bu sayede sadece ping paketi kalsın diyoruz. Buradan buraya ping atmak istedik. Evet, paketimiz çıkıyor. Bakın router'ıma geldi. Router'da zaten daha önceden iki network'ü tanımlıydı dedik. Evet. Paketimiz çıktı. Router'a geldi. Router'dan switch'e geldi. Switch'ten cihaza geldi. Cihazdan geri döndü. Bakın gittiği yerden aynı şekilde geri döndü paketimiz. Ve başarılı olarak geldi. Hemen bir temizleyelim. Şimdi aynı şeyi bu router için de yapacağız. Bu router'da da 3 network'ünden 3.2'ye göndereceğiz ki paketimizi bir network'üne giden, 7 network'üne giden paketler bu router'dan 3.2 üzerinden gitsin ki paketimiz buradan gitsin, dönüp buradan geri gelsin. Bu router'da da aynı ayarlamaları yapıyoruz. Statik diyoruz. Network'ümüz 192.168 7.2. Maskemiz gene 24 bit.
Giderken bu hop üzerinden gitmesini istiyoruz.
Yakın zamanda birbirimize düşmemiz lazım. Herkes şüphelenmeye başladı. İyi, düşeriz bir ara birbirimize de sen şu Fikret muhabbetini anlat. Ne konuşuyorsun sen zaten?
Evet, bir yerde bir hata yapmışız.
Fikret başa geçecek falan. Eğer başarabilirsek, Fikret de bizi yarı yolda bırakmazsa çok pislik temizlenir kardeşim. Doğru. Fikret mert adam. Yani hatta belki onların içinde en düzgün olan o. Fikret'i güç büyük aileyle bir araya getireceğim.
Pardon.
Bundan kesin haberi olur. Fikret'in ipini çeker.
Evet. Network'ü değil de IP yazdığımız için cihaz kabul etmedi. Evet. İşlemimiz bitti. Şu anda yeni eklemiş olduğumuz 7 network'ünden bir network'üne giden paketler buradan dolanıp bu şekilde gidiyor. 2 network'üne buradan gidiyor. 4 network'ü zaten içeride olduğu için router'dan aşağı direkt gidiyor. Geri dönüşte ise paketlerimiz yukarıdan değil, burayı dolanıp geliyor. Bu şekilde yapmış olduğumuz işlemde statik yönlendirmede yolları ayarlayabiliyoruz. İleriki derslerimizde dinamik yönlendirme kullandığımızda administrative distance'la, yani ağırlıklı yol tanımlaması, uzaklık tanımlamasıyla bunu ayarlayabileceğiz. Şimdilik sadece bunu bilmeniz yeterlidir. Hemen paketimizin bir tanesini gönderelim. Geliyoruz. Bu bilgisayardan bu bilgisayara paketi çıkartıyoruz. Bakın, dikkat ederseniz paket yukarıdan gitti. Evet, burada biraz zaman geçiriyor çünkü ARP sorguları yapıyor. Daha bu bilgisayarlar şey olduğu için failed verdi. Tekrar ikinci pakete çıkarttık. Bakın, switch'ten cihaza geldi. Cihazdan tekrar switch'e, router'a geldi. Alttaki router'a gitti. Diğer alt yoldan geri döndü ve cihazımızın paketimiz geri geldi. Evet gençler, bu şekilde de isterseniz ne yapabiliyormuşuz? Demek ki paketimizin hangi yolu izleyeceğini ayarlayabiliyormuşuz. Unutmayın, bütün routerlar kendi üzerindeki routing tablosuna göre yönlendirme yapar. Router'ın üzerindeki yönlendirme tablosunu görmek için vereceğimiz komut, şuradan şunu real time'a geri çekelim. Çünkü RAM'de yer kaplamasın. Show IP route komutunu verdiğimiz zaman bize bu yönlendiricinin yönlendirme tablosunu, router'ın yönlendirme tablosunu bize gösteriyor. Bakın bu router'ımız hangi networkleri biliyormuş? Yani router 0 demiş olduğumuz router hangi networkleri biliyor? 1 network'ü, 2 network'ü, 3, 4, 6 ve 7 networklerini biliyor. Yan taraflarında bir açıklaması var. Bakın is directly connected dediği şey direkt benim interface'ime bağlı demek. Via 3.2 diyor. 3.2 IP'si ile ben oraya ulaşabilirim diye <clears throat> söylemiş. 3.2 IP'si ile oraya ulaşabilirim demiş. Bakın 2, 4 ve 7 nolu networkler bu router'ımız için uzak networkler. 2, 4 ve 7 nolu networkler bu router'ımız için uzak networkler ve bunlar yönlendirme ile gidiyor.
Tabii canım. Fikret torunlar bizim
Yönlendirme işlemleriyle ilgili, statik yönlendirme ile ilgili bir sonraki derste görüşeceğiz. Herkese iyi dersler.
Güzel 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 versin.